Merhabalar, ben Ayşegül Demirsoy. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sekiz dakikada sağlam bir kardiyo antrenmanı yapacağız. Birlikte bol miktarda ter atacağız ve yağ yakacağız. Hazırsan hadi başlayalım. İlk hareketimizde çapraz adım, çapraz adım, yumruk ve yumruk. Bu birinci hareketimiz ve ikinci harekette squat yapacağız. Ben zaten hareketlerin sırası geldikçe size hem anlatıyor hem de hatırlatıyor olacağım. Hazırsanız on beş tekrar için yumrukları kaldır ve çapraz adımla başla. bir, iki, vur, vur. iki, vur, vur. üç, vur, vur. dört, vur, vur. beş, vur, vur. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son beş tane. beş. Son dört. Son üç. Son iki. Ve son kez. Vur, vur. Hemen squat için aç bacaklarını. Derin bir nefes al. Squat'ı in, çek. iki, üç, dört. Bacaklarını omuz genişliğinden birazcık fazla aç ki. altı, yedi, sekiz, dizlerin zorlanmasın. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, son beş, son dört, üç, iki ve son kez. Harikasın. Hemen mindere gel. Dizlerimizin üzerindeyiz. Eller tam omuzun altında. Nefes aldın. Ters kol ters bacak açıldın. Kapandın. Açıldın. Kapandın. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son dört tane. dört, üç, iki, hadi son kez ve bir. Hemen sırt üstü dön minderine. Criss cross için ellerini başının tam arkasına yerleştir. Bacağı çektin. Ters kolunu ona doğru çevirdin. Yerdeki bacak yükseldi. Dön. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geri dönüyoruz. altı, beş, dört, üç, iki. Ayağa kalk hızlıca ve olduğun yerde koşmaya başla. Koş, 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 koş. Dizleri ufak ufak kendine çekerek devam et. Bu hareketin hemen arkasına kırk saniyelik bir dinlenme vereceğiz. Ve hemen arkasından başa döneceğiz. Nefes al ver. Şimdi yapabiliyorsan dizlerini biraz daha yukarıya çek. Devam et.
Devam et. Çek kolları da çalışsın. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, son beş. Hocam ya niye yavaşladın? Son dört, üç, iki, yavaş koşuya geç, dinlenmen başladı kırk saniyelik. Derin nefes al ver. Bak dur demedim, dikkat et. Oturmak yok. Durmak yok. Koltuklara yatmak yok. Olduğun yerde çok küçük küçük koş. Hocam ben dayanamıyorum, çok kötüyüm diyorsan da aktif dinlenmede hep yapıyoruz ya şunu. Buna dönebilirsin, tamam. Devam et. Tekrar sesi duyduğunda yumruklarla ve çapraz adımla başlayacağız. Nefes al ver, terlemek iyi geliyor insana. Çok güzel gidiyoruz. Çok az kaldı. Bir, iki, vur, vur. İki, vur, vur. Üç, dört, beş, vur, vur. Altı, vur, vur. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, vur, vur. On iki, on üç, bitiyor. On dört ve son kez vur, vur. Hemen bacaklar açıldı. Ah, derin nefesini aldın. İndin, bir. İndin, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bak yarısı bitti. On iki, on üç, on dört, on beş, son beş, son dört, son üç, son iki ve son kez. Harikasın, hemen mindere gel. Eller omuzların tam altında. Derin bir nefes al. Ters kol ters bacak, başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son dört. Son üç. Son iki. Ve son. Harika. Hemen sırt üstü yatıyorsun. Ne vardı? Criss cross. Nefes aldın. Eller başın arkasına çektin. Döndün. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Ayağa kalk. Çabuk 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 çabuk. Başla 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 başla. Bak son hareketin. Bu yüzden dizlerini birazcık daha yukarı çekersin bence. Devam. Devam. Burnundan derin nefes al. Kollarını da çek. Çok güzel gidiyorsun. Azıcık kaldı. Çek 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 çek. Hadi sayalım beraber içimizden. on, dokuz. Buralarda benim bir yavaş sayasım geliyor. sekiz, yedi, altı, beş, son dört, üç, iki ve yavaşla. Harikasın. Sakın bırakma. Şu an yavaşlıyorsun. Antrenmanın sonuna geldin. Nabzını birazcık düşürmeni istiyorum. Sonra antrenmanı tamamen bırakacaksın. Derin nefes al, ver. Hocam ben iyiyim, ben açıldım diyorsan ne yapacağını artık biliyorsun. Hemen videonun başına dönüp antrenmanı baştan sona tekrar yapabilirsin. Ama ilk defa yapanlara her zaman önerim bir ya da iki setle başlayın. Ve daha sonra gitgide arttırın. Şimdi yavaşla. Derin bir nefes al. Nabzını birazcık düşür. Evet, harika bir kardiyo antrenmanının sonuna geldik. Lütfen antrenmanı beğendiysen beğen butonuna tıklamayı, altına yorumlar bırakmayı ve beni takip etmeyi unutma. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Nefes nefeseyim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.